Kırtas nedir? Arapçası kırtasun olan kavram, sözlükte kağıt, sahife, yaprak manalarına gelmektedir. Kurtas ve kartas şeklinde de kullanımı vardır. Kırtasiye kelimesi bu kökten türemiştir. İslam tarihinde Hazreti Peygamber'in vefatından kısa bir süre önce "Bana kağıt kalem getiriniz, size benden sonra hiçbir zaman yolunuzu şaşırtmayacak bir yazı yazayım" şeklindeki beyanı nedeniyle çeşitli tartışmalar yaşanmış, daha sonra bu hadise literatüre Kırtas olayı olarak geçmiştir. Sizler için seçmiş olduğum örnek cümle En'am suresinde yer almaktadır. Buradaki ayet-i kerimede kırtas kelimesinin çoğulu olan karatis şu şekilde kullanılmıştır. De ki, öyleyse Musa'nın insanlara bir nur ve hidayet olarak getirdiği kitabı kim indirdi? Siz onu kağıtlara yazıp açıklıyor, çoğunu da gizliyorsunuz. Kavramlarla ilgili görüş ve önerileriniz için videoların altında yer alan yorum bölümünü kullanabilir veya her türlü istek, uyarı ve şikayet için benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala eklenecek yeni videolardan haberdar olmak için yukarıda okla gösterilen yerden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.